Şimdi bir grup böyle. Yahudilerden bir grup böyle. Feveyrun lillezine yektubunel kitabe bi eydihim. Yazık o kimselere ki o kitabı kendi elleriyle yazarlar. Ya da kendi elleriyle bir kitap yazarlar. Sümme yekulune hâzâ min indillâh. Derler ki bu Allah katındandır. Niye böyle yaparlar? Li yeşterû bihi temenen kalîle onunla geçici bir menfaat elde etmek için. Bu menfaat ne? Para olabilir, bazı onun için yapar. Mevki makam olabilir, itibar olabilir. Bana saygı duysunlar, beni işte büyük adam, büyük veli, büyük din adamı görsünler diye. Yani dünya ile ilgili çeşitli itibar şekilleri olabilir. Ama bunların hepsi bir gün biteceği için az bir bedeldir. Ondan sonra ahiret başlar. وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ كَتَبَتْ Elleriyle yazdıklarından dolayı yazıklar olsun onlara وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ Kazançlarından dolayı yazıklar olsun onlara. Yani ya da daha, daha Türkçesi elleriyle yazdıklarından dolayı çekecekleri var kazandıkları şeyden dolayı çekecekleri var. Peki Müslümanlar içerisinde böyleleri var mı? Zaten öyle olmayanlar az. Mevlana'nın şeyini açın, mesnevisini. En başında, en baş, ilk cümlesi şu. Bu dini anlamada işte dinin asıllarının, asıllarının asıllarıdır diyor. Bu din nasıl nedir? Kur'an. Onun nasıl? devh mahfuz. O nasıl? allah Teala'nın kendisi. Anlaşılmamıştır diye diyor ki Allah'ın en yüksek fıkhıdır diyor. Yani öyle devam edip gidiyor. İşte birisi gidiyor bilmem Ravza-i Mutahhara'da oturuyor Peygamber Efendimiz'e bir tefsir yazıyor, gelip yazıyor falan. Kendilerini kutsamak için bir sürü şeyler. Şimdi mesela Risale-i Nur'larda bunu çok fazla görüyoruz. Ama bu Said Nursi'ye mahsus bir olay değil. Bu Gazali ile başlayan ve devam eden. Hatta Gazali ile başlayan değil. Daha önceden başlıyor da Gazali ile iyice yerleşmiş. Mesela El-Munkuzü Dalal'a bakın. Orada diyor ki Peygamberler bilgilerini meleklerden alır. Biz de oradan Allah'tan alırız. Ne alçak gönüllük değil mi? Şimdi bakın Risale-i Nur'larda Said Nursi neler söylüyor? Şimdi ben bunu niye söylüyorum? Müslümanları uyarmamız lazım da onun için. Milyonlar gidiyor arkasında. Ama bilsinler. Kadip etmeme, etmeyecek, edip etmemeleri bizim işimiz değil ki. Biz yarın Cenab-ı Hakk'a Ya Rabbi biz bunu yaptık diyeceğiz. Evet yazdık bu kitapta. Şimdi bana diyorlar ki yazdın. Konuşma. çok sevdiğim bir abi abim durumda olan bir zat vardır. Bir gün bana geldi dedi ki Abdülaziz Bey dedi işte 30, 30 senedir abi kardeş birbirimizle gayet iyi geçindik evet. Hiçbirbirimizi üzmedik gerçekten öyle. Hakikaten çok beyefendi bir insan. Kendisine rica edilmiş o da işte bana çekinerek söyledi. Ya işte yazmışsın, ne olursun bir yerde konuşma. Bir yerde konuşma diyor. E peki ne olacak, kime ne faydası var? Bak şimdi gizleme şey meselesi var ya işte. Şimdi bakın, şu bizim Aracılık ve Şirk kitabının 87. sayfasından okuyorum. Burada diyor ki, Kur'an'ın gizli gerçekleri, Risale-i Nur'la birlikte bize iniyor. Kur'an'ın gizli gerçekleri, ne demek bu? Kur'an'ı bilin diyeyim açık. Gizli gerçeği ne demek? Bunu hiç kimse bilmiyor. Sen nereden biliyorsun? Bizi iniyor diyor, iniyor. Üzül ediyor. Peygamber devrinde Kur'an'ın vahiy suretiyle inmesi gibi bu nerede bu şualar? Birinci şua, 24. ayet ve ayetler, üçüncü nokta. Oradan okuyor. Kur'an'ın gizli gerçekleri Risale-i Nur'la birlikte bize iniyor. Peygamber devrinde Kur'an'ın vahiy suretiyle inmesi gibi her asırda Kur'an'ın arştaki yerinden, Kur'an'dan değil, dikkat edin. Kur'an'ın açtaki yerinden. Ve manevi mucizesinden feyiz ve ilham yoluyla onun gizli gerçekleri ve gerçeklerin kesin delilleri iniyor. Kur'an'ın gizli gerçekleri ve gerçeklerin kesin delilleri iniyor. O zaman Kur'an'ın gizli gerçekleri iniyorsa bu kitap Kur'an'dan daha önemli olmaz mı? Risale-i Nur denilen Risale-i Nurlar bu neredeymiş? Şualar birinci şua. Orada geçiyor. Risale-i Nurlar ne doğunun kültüründen ve il, il, ilimlerinden ne de batının felsefe ve bilimlerinden alınmış ve iktibas edilmiş bir nurdur. Ben tabi sadeleştirdiğim kısımdan okuyorum. Ne doğunun kültüründen ve ilimlerinden ne batının felsefe ve bilimlerinden alınmış ve iktibas edilmiş bir nurdur. O gökten inmiş Kur'an'ın doğunun da batının da üstünde olan arştaki yerinden alınmıştır. Kur'an'dan mı alınmış? Kur'an'ın arştaki yerinden alınmış. Arşa kim çıkıp da bir şey alabilir? Ne olmuş oluyor? Son kitap oluyor değil mi? Risale-i Nur denilen 33 adet söz, 33 adet mektup, 31 adet lemalar, bu da şu alardan alınmıştı yine. Bu zamanda, bu zamanda Kur'an'daki ayetlerin ayetleridir. Ayetin ayeti ne demek? Kur'an'ın ayetini bir şeye delil getirirsiniz değil mi? Şu şöyledir, Allah şöyle buyuruyor dersiniz. Peki ayetin ayeti ne olur? Kur'an'ın doğruluğuna Risale-i Nur'u delil getirirsiniz. Çünkü o daha, daha son kitap oluyor. Zaten bu yanlış anlaşılır diye bu ben dediğimi kendisi de söylüyor. Yani onun gerçeklerinin göstergesidir. Anlaşılmamıştır diye tekrar ediyor onun hak ve hakikat olduğunun kesin delilleridir. Kur'an'ın doğru olduğunun delili neymiş? Risale-i Nur'muş. Halbuki biz biz yaptığımızın, yazdığımızın doğru olduğuna Kur'an delil getirmemiz lazım. Kur'an doğruluğuna delil Risale-i Nur'muş. Görüyor musunuz? Kur'an ayetlerinde yer alan inançla ilgili gerçeklerin gayet kuvvetli belgeleridir. İnanç konusu da Kur'an'daki inançları da Nur'dan ancak takviye edebileceksiniz. Gördünüz mü şimdi? Onun için tekrar ediyorum, kendisini dindar saymayan hiç kimse yoktur yer yüzünde. Lütfen dindarlık bizi aldatmasın. En ateisti de kendisine göre kendini dindar sayar. Sadece dindarlığın tarifi değişir. Onun için dini kendimize uydurmayalım. Kendimiz dine uyalım. Onun için bu dostlarımızı da ben Allah rızası için uyarıyorum. Yani Allah'ın huzurunda onlar da hesap verecekler, biz de vereceğiz. Şimdi bunları gizlemek var değil mi? Ya söyleme ne lazım? işte bu kadar insanların düşmanlığını falan. Güzel de kim söyleyecek bunları? Bunların içerisinde binlerce samimi işin farkında olmayan kişiler var. Onları kim uyaracak? <gülüyor> <gülüyor> ya ya diyor ki en büyük tenkit şu düşmanlarla değil de niye bizimle uğraşıyorsunuz? Ya kardeşim Şimdi benim evimde çocuğum, eşim hastaysa onlara ilaç getirmek, onları tedavi ettirmek gerekiyorsa komşumla ilgilenebilir miyim? Kaldı ki biz kiminle ilgilenmiyoruz ki? Biz Allah'ın kitabını okuyoruz. Muhatap kim olursa olsun. herkese okuyoruz. Şunu bunu, şu, onu bunu ayırmıyoruz ki. Herkes Allah'ın kulu. Ve istediğimiz nedir? Diyoruz ki biz bizim de biz de hata yaptıysak lütfen söyleyin. Şimdi bu ayeti tekrar okuyorum. Bak ne diyor Allahü Teala. Fawilun <feylün> lilladīn yektubun el kitabe bi <'eydiyim> Bir kitabı kendileriyle yaza yaz yazanların Sümme yekulûne hâdâ min indillâh. Sonra bu Allah tarafı, Allah katındandır diyenlerin çekecekleri var. Şimdi arştan alınmadır dendiği zaman Allah katındandır demiş olmuyor mu? Arşa kim çıkabilir? Zaten bize iniyor diyor. Ve veilun lehum fe lehum mimma ketebet Ellerinin yazdıklarından dolayı bunların çekecekleri var. وَوَيْرٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ Kazançlarından dolayı bunların çekecekleri var. Şimdi Said Nursi tevbi etmiş ve ahirete Cenab-ı Hak onu affetmiş olarak gitmiş olabilir. Bu bizim bilebileceğimiz bir şey değil. Bu Cenab-ı Hakk'ın bildiği bir şeydir. Ama bizim bildiğimiz bir şey var ki bugün bu kitabı Kur'an okur gibi okuyan bu kitap olduğu için Kur'an'a ihtiyaç yok bu da bu da işte Kur'an-ı Kerim'in hakikatlerini, gerçeklerini anlatıyor falan diye şey yapan binlerce insanlar. Onun için bu kardeşlerimize şunu söylüyoruz. Lütfen Allah'ın kitabını okuyun. Lütfen. Hangi insan olursa olsun yaptığında hata olur, kusur olur. Ama Said Nursi kendi kitabında hatayı ve kusuru kabul etmiyor. hatasız ve kusursuzdur diyor. Bak. Şöyle diyor. Bu da nerede 152? 11. şua. Şua var 11. şua. 11. meselesin haşiyenin haşiyesinin bir layıkasıdır diye sözler. Şüphesiz Kur'an'ın nurlu parıltılarıdır. Açıklamaya muhtaç yerleri eksik olmamakla birlikte tümüyle kusursuz ve eksiksizdir. Kur'an-ı Kerim açıklamaya muhtaç yerleri var değil mi? Tümüyle kusursuz ve eksiksizdir diyor. Kusursuzluk kime aittir? Allah'a. Risale-i Nur bu asırda bu tarihte bir urvetül vüska'dır. Yani en sağlam kurttur. Bu vasıf neyin vasfıdır? Kur'an-ı Kerim. Yani çok sağlam kopmaz bir zincir ve bir hablullah. Yani Allah'ın ipidir. Ona elini atan, yapışan kurtulur. Hadi buyurun. Ona yapışan kurtulur.